Yükseköğretim Kurulu yerleştirme sonuçlarına göre üniversitelere kaydını yaptıramayan adaylara mazeret kayıt hakkı tanıdı. Kayıtlar 2 Eylül tarihine kadar uzatıldı. Başkent Üniversitesi de kaydını yaptıramayan adaylara nitelikli bir öğrenim hayatı geçirmeleri için bir kez daha kapılarını açtı. Bağlıca Kampüsü geleceğin bilim insanları, doktorları, mühendisleri ve başarılı olmak isteyen her alandaki meslek adayıyla dolup taştı. Kendilerine güzel bir gelecek hazırlamak için imza atmaya gelen öğrenciler soluğu Başkent Üniversitesi'nde aldı. Zorlu bir sınav sürecinden sonra öğrenciler kazandıkları bölümlere kayıt yaptırma heyecanı içindeydi. Alanında uzman öğretim üyeleri Başkent Üniversitesi'nde öğrencileri bekleyen imkanlardan bahsetti.
Adaylar niye buraya gelmeli? Türkiye'nin en köklü vakıf üniversitelerinden bir tanesi, geniş bir akademik kadroya sahip ve sıralamalarda da hep en üstlerde olan bir üniversiteden bahsediyoruz. Akademik performansa göre üniversite sıralamalarında Başkent Üniversitesi Türkiye'de her daim ilk onda olan bir üniversitedir. 5 yılını burada geçirecek adaylar yemyeşil bir kampüse geliyorlar. Ankara'nın ve Türkiye'nin belki de en yeşil vakıf üniversitelerinden birine sahibiz. Yenilenebilir enerji alanında da Türkiye'deki ilk 3 üniversiteden birisi Başkent Üniversitesi. Dolayısıyla sosyal imkanlar ve işte spor faaliyetleri dışında böyle güzellikleri olduğunu söyleyebilirim kayıt olacak adaylar için.
Başkent Üniversitesi kurucusu Profesör Doktor Mehmet Haberal da kayıt sürecinde kampüsü ziyaret etti.
Efendim burası dağ başı, dağ başında üniversite mi olur? Demek ki oluyormuş. Yapılacak nokta. Yasalar ne diyorsa biz onu yaparız. Hiç ötesi yok. Onun için her yerde alnımız açık, kafamız dik. Beni ilgilendiren doğrulardır. Biz doğruları yapmakla yükümlüyüz. Doğrular daima başarılı olacak, yanlışlar daima mağlup olacak. Onun için tarihte koltuğundan güç alanların akıbeti bellidir. Koltuğuna güç katanların da yeri bellidir. Örnek mi Atatürk?
Yerleşkede incelemelerde bulunan Profesör Haberal süreçle yakından ilgilendi.
Nerede tadilat ne yapıyorsak hep kendimiz yapacağız. Başkentte çare tükenmez. Başkent üretiyor, keyfinize bakın.